Çok konuşan ama asla, bak çok konuşuyor ve asla hiçbir şeyi unutmuyor.
Evet. Böyle böyle.
Ha.
Hangi burçtur bu?
Yay.
<laughs> Bak bilen anlatıyor.
Hadi Filiz'e yürüyelim şimdi.
Yay.
<laughs> Ya hiçbir zaman unutmuyor.
<laughs>
Hiçbir şeyi unutmuyor.
Sen de yaysın değil mi?
Analitik bir zekası var. 20 sene önce, ama bunda böyle kinle değil. Hafızası çok iyi. Kinle değil. Senin adına senin bilgilerini unutmuyor. Mesela böyle bir anım var. Bir danışanım gelmişti, oturdu. 10 sene önce falan böyle biz bununla bir <clears throat> danışmanlık vermişim. Dedim ki kız senin dedim ilk bir sevgilin vardı üniversitede. Kova burcu, yükseleni yengeçti, ne oldu? Böyle yaptı. Benim 10 sene önceki sevgilim kova. Evet kovaydı galiba dedi. Aa evet yükseleni yengeç. Ay ben unuttum Filiz abla, inanamıyorum senin unutmadığına.
Bu burcundan mı kaynaklanıyor Filiz?
Yani bunda duygusal bir zeka değil.
Yani yay burcu hep böyle midir?
Unutmaz, evet böyledir.
Unutmaz.
Fena ya.
Peki çok mu konuşur?
Konuşur.
<laughs> Bunu da biliyoruz, evet.
Konuşur. Bugün Adil'den sıra gelmediği için sıramı tutuyor.
<laughs> Ben mi?
<laughs> Konuşur.
Ben dinliyorum.
Peki ilişkide mesela çok konuşan kadın her zaman hani
Hı. Yerine göre erkeklerdeki algısı şu, onu soracaksın galiba. Erkekler buna nasıl yaklaşır?
evet
Erkeklerdeki algısı şu. Bir kere iki tarafta konuşmuyorsa, yani mesela erkek içine kapalı bir adamsa kadının da konuşmaması kötü bir şey. Ama yerine göre diye bir laf var bizim kullandığımız. Mesela örnek vereyim. Adam işten eve geldi. Kötü bir gün geçirdi. Bir erkek eve ilk geldiğinde bir yaklaşık bir 20-30 dakika biraz nefeslenmek ister. Hani bir oturayım o günün yorgunluğunu. Çünkü biz kadınlar gibi hani o kadar şey yapamıyoruz, bunu idare edemiyoruz. Bazen durumlarda erkekler biraz, biz hani hep söylüyorum ilkel beyne sahip olduğumuz için. Bir eve geldiğinde ben bugünün bir stresinden, kötü psikolojisinden bir kurtulayım, bir oturayım. Hani koltuğu vardır ya, bir kanepeye bir oturayım, bir televizyonu bir açayım. Bu arada eğer problemler varsa evde o anda konuşmanızı çok tavsiye etmiyorum. Adam da yeni gelmiş, daha kapıdan girmiş. Böyle oldu, şöyle oldu, işte bak yine bugün beni aramadın, ilgi göstermedin derseniz ters tepme ihtimali var.
bir dinlenmek lazım.
Çünkü erkek öyle bir makine değil. Tabii ki daha duyarlı varlıklar olsaydık keşke erkekler. Ama yaratım sürecinde yani bir çamaşır makinesi gibi düşünün erkeği.
Bir bulaşık
Yanlış düğmeye basarsanız yanlış yıkama yapar. Çok basit. Doğru düğmeye basacaksın. Biraz sakinleşsin, bir yemeğini yesin. Ondan sonra söyleyeceklerini söylersin. Zamanlama önemli.
<laughs> Ben onları şeye benzetiyorum.
Zamanlama.
Biri kadın bulaşık makinesi, erkek çamaşır makinesi.
Ya işte.
Yan yana duruyorlar. Yıkama şekilleri ve şeyleri farklı.
Güzel.
Fakat koç kadını bunu çok yapıyor.
Tamamen. Neyi?
Açar açmaz daha kocasına kapısını. Senin bu oğlunla benim başım dertte kızınla.
Koç kadını.
Hoca, evet hocası aradı. Dersini ekmiş, spora girmemiş. Bu arada yönetim kurulundan toplantı var.
Evet.
Adam böyle yani.
O zaman çok konuşanlar listesine yayı, koçu,
Koçu, yay onu
Koçuz.
başka?
Başka?
yapmaz canım. Yay eğlenceli bir konuşma yapar.
Ha, kendine laf ettirmiyor. <laughs>
Sorgulamaz. <laughs> Sorgulamaz. O kendini anlatmaya başlar.
Kendi,
Bugün bunu yaptım, şunu yaptım, onu yaptım, şunu yaptım.
Ya yapmaz ya.
<laughs> Yapmaz. Ama erkeğe sen ne yaptın bugün demez. Egosu yüksek.
yani koç bir eşiniz varsa Bilelim ki her zaman çok konuşur.
<laughs> Evet. Konuşur, sorgular.
Sorgular.
Aşkım sen bugün ne yaptın? Beni saat 2'de arayacaktın, niye aramadın? Öğleden sonra için biz bir konuşmamız vardı, onu niye yapmadın?
Hı.
Böyle başlar.
Hmm. Başla.
Peki kurar mı kafasında?
Kurmazsa unutur. Koç öyle konuşur konuşur.
Ekleyeceğim burç var mı çok konuşanlar listesine?
Koç, yay
Kinlenen mi?
Çok konuşan.
ve
İkizler.
İkizler değil mi o da?
<laughs> Yani anlat Allah aşkına şu ikizleri.
İkizler değil mi? Sohbet, estağfurullah ama ilk aklıma gelen de o oldu.
<laughs> Evet ya.
Ama ikizlerinki biraz daha farklı galiba. Yani hani kendi görüşlerimi şöyle gözlemlerimi söyleyeyim. İkizler muhabbeti seviyor.
Evet.
Ya bir ortama girdiğinizde en kolay, <laughs> boş muhabbet dedi.
Boş muhabbet. <laughs> Boş muhabbet.
En kolay sosyalleşebilen, en kolay hemen hızlıca insanlarla tanışabilen, rahat bu konuda.
İletişimi yüksek.
Yüksek, kendini de kasmayan bir burç ikizler.
Evet, ben seviyorum ikizleri çok.
Eğlencesinde.
Peki devam edelim hızlıca, çok soru var çünkü. Akrep kadını parayı gerçekten sever mi Nur Hanım, merak ediyorum demiş sevgili Ümmühan.
Seviyor, seviyor.
Bayağı ağdalı bir şekilde sever hem de.
Parayı sevmeyen var mı ya?
<laughs> Yani. Ya bazıları böyle gününü güzel aslanlar hoş yaşamak için, yaylar seyahat etmek için, ikizler iyi yerlere gitmek için.
Akrepler
Ama akrepler çok garip bir şekilde seviyorlar.
çok seviyor.
Ya, yatırım için seviyorlar, proje evlilikleri yapıyorlar.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Proje evlilikleri yapıyorlar akrepler dedi. Büyük flash flash flash.
Evet, evet
<laughs>
Oo, o kadar.
yaparlar.
Bak buradan büyük bomba açıklamalar var ha.
Bak, aşkı yaşarken tutkulu yaşarlar, evlilik yaparken proje evliliği yaparlar. Çok ilginçtir akrep kadınları.
Evet.
Anlayamazsınız.
Akrep kadını mı akrep erkeği mi?
Erkeği daha iyidir o konuda. Kadın daha fenadır.
Fena diyor.
Fenadır.
Planlı programlı ilerliyor diyor. Filiz Özkol'dan büyük açıklamalar Nur Viral bugün.
Evet. Şok şok şok.
Yani bak akrepleri şu anda ben her program beni takip edenler biliyor akrepleri savunuyorum.
<laughs> Vallahi.
Ama burada söylenenler de enteresan.
Aa, ben bu arada en burçların içinde en çok akrepleri severim.
Bak.
Ya insanlar bir şey söyleyeyim mi?
Yok canım o ayrı konu.
Olumsuz şeyleri de sevemez mi?
Tabii ki canım.
Bazı acı biber seviyorsun. Acı biber çok mu hoş bir şey?
Aynen gerçekleri söylüyorsun sen.
Evet.
Evet.
Peki.
Akrep kadını fena.
Fena.
Oğlaklara sıra geldi.
Evet gelsin bakalım.
Oğlakların sorusu var. Oğlak kadınını ve oğlak erkeğini de tanıyacağız tabii ki. Ama bu arada aslan kadınıyla aslan erkeğini de tanıyacağız. Bir oğlakla bir aslan mutluluk getirir mi? Önce şöyle yapalım. Bir oğlak kadınıyla aslan erkeği, daha sonra oğlak erkeğiyle aslan kadını.
Şimdi bir oğlak erkeğiyle aslan aslan erkeği kadınıyla o oğlak.
Oğlak kadınıyla aslan erkeği.
Şimdi ikisi de yöneticidir. İkisi de kendisinin yönetilmesine izin vermez. Değil mi Adil'cim? İkisi de yani şöyle seviyorum seninle böyle atışmayı da ondan.
Estağfurullah tabii. Tabii.
Biz yani evet susturacağım seni.
Doğru diyorsun. Benim fikirlerimi söyleyeceğim birazdan. Bak gözlemlerimi. Oğlağım çünkü biraz bu konuda fikrim var. Heh.
<laughs> Onun için şimdi aslan kadını da yönetir, oğlak da yönetir.
Oğlak parayı yatırım için yönetir.
Hı.
Aslan kadını kendini donatmak için.
Donatmak için evet.
Güzel iş, yani iyi avizeler, güzel arabalar, bu onun tutkusudur.
Hı hı.
Birazcık konfor tutkusu ve güzellik tutkusu vardır.
Doğru.
Oğlak da ekonomiktir, ergonomiktir.
Doğru.
En iyi şeyi alır, en iyi marka şeyi alır, uzun süre kullanmak ister.
Doğru. Dayanıklı olsun.
Hiçbir şey dayanıklı olsun, kaliteli olsun. Yani 30 sene sonra saati ilk günkü gibidir, pırıl pırıldır. <laughs> Ama aslan kadını her şeyin en iyisini, bir anda evin her şeyini değiştirmek ister.
Havalı da oluyorlar.
Havalı işte, avizeler değişir, o değişir, bu değişir.
Gösterişi de seviyorlar. Gösterişi.
Yani şovmendir aslan kadını.
Evet. Şovunu yapıyor aynen.
Evet, evini de yapar, partiler <clears throat> verir, insanlar gelsin, görsün falan. Hazıra ne dayanır, daha dayanmıyor. Yani eninde sonunda oğlağı bıktırır.
Bir <laughs> oğlak kadını bir aslan erkeğini eninde sonunda yıldırır diyorsun.
Evet.
Peki tam tersi olursa mesela bir oğlak erkeğiyle aslan kadını yapabilir mi?
Aynı şey söylemedik mi demin, değil miydi?
Hayır, oğlak kadını aslan erkeği.
Evet. Evet. Şimdi oğlak kadın.
Tam tersi olursa değişmez mi ilişkilerde? Oğlak kadını
Oğlak
Benim burada
nasıldır?
erkeği değişmez.
bak Filiz ablanın söylediği şeylere çok ufak bir ekleme yapacağım. Çok güzel tespitleri var. Benim naçizane bir gözlemim. Hani burç açısından değil de çalıştığım, birebir çalıştığım seanslarda gördüğüm bir şey var.
Ha. Evet.
Aslan kadını bir adamı kendi sanat eseri haline getirmeyi seviyor. Bak adam işlerinde çok da başarılı değil.
Evet.
Adam işlerinde efendime söyleyeyim tam olarak becerememiş bazı şeyleri ve bir aslan kadınıyla karşılaşır. Aslan kadını onu alıyor, yukarı çıkartmaktan, onu kendi desteğiyle bir sanat eseri haline getirmekten hoşlanıyor. Aslan kadının da bu var. Çünkü güçlü bir karakter aslan kadını.
Şimdi aslanda ne var?
Kendi sanat eserini yaratmak istiyor.
Aslanda ne var biliyor musun Adil'cim? Bir erkeği ham madde gibi eline alıyor, şekillendiriyor senin gibi.
Evet.
Ve erkek yıllar sonra ona öyle bir alışıyor ki başka kadına gidemiyor.
Evet. Evet.
Çünkü o aslan kadının eseri o. Başka kadın anlamaz onda.
Tamamlıyor aslan kadını. Her konuda tamamlıyor. Çok güçlü bir karakter.
Evet. Çok inanılmaz güçlü bir karakter.
Çok güçlü bir karakter. Yani şimdi mesela benim gözlemim şu.
Ha.
Aslan kadını böyleyken bazı kadınlar da var başka burçlarda. O da mesela tam böyle hani armutun olmuşunu seviyor, öyle söyleyeyim. Yani adam ayakları üzerinde dursun.
Armut piş, ağzıma piş.
Adam her şeyini halletmiş olsun. Hani alfa dediğimiz. Her şeyini halletmiş olsun. Güçlü bir karakter olsun. Hayatta hiç kimseye destek almadan kendini bir yere getirmiş olsun. Bazı kadınlar da öyle erkekleri seviyor.
Balıklar seviyor.
Mesela balık bak.
Evet, balıklar seviyor.
Mesela balık. Ama aslan öyle değil. Aslan biraz yarım yorum bir şey olacak, onu tamamlayacak.
Aslan değil.
Onu şekillendirmeyi seviyor.
Aslan ya belki bir anlamda şekillendireceği, kendi hayatına uyumlayacağı
Otoriter.
Otoriter de bir burç.
Otoriter bir burç tabii ki.
aslan kadını.
Kadını otoriter.
Kadın evet.
Peki sorunun güzelliğine bakar mısınız? Sorunun güzelliği gelsin ekrana soru.
Dur bakalım.
Çok. <laughs>